İlk soruyu alalım. Bir kişinin eşinin erkek kardeşi onun nesi olur? A. Kardeşi, B. Eniştesi, C. Kayınbiraderi, D. Eltisi.
Kişinin erkek kardeşi, baldızın erkeği.
Ya Çağrı kardeş, herkes birlikte olacağı kadının önce fiziğine bakıyor. Tipine bakıyor. Halbuki erkek kardeşi var mı yok mu ona bakması gerekiyor. Bak mesela bana, bende bir kayınbirader var. Allah belasını versin ya. Enişte para lazım, borç ver. Enişte iş kuracağım, para lazım, para ver. Parayı vermezsen hanım küser. Enişte bu hafta sizde kalacağım. Allah belasını versin öyle kayınbiraderin.
Şefim, sizde bir de baldız vardı, duruyor mu?
Cevap veriyorum. C. Kayınbiraderi. Son kararım.